Yuhu! Kaçalım yoldan! Konuşan kediler başlıyor! Lan evin içinde koşulmaz kıracağım o bacaklarını. yanağım şimdi şu kuşu bir lokma da mideye indir. Yani şey bu duvarları biraz farklı renk mi yapsak acaba diyecektim. Yani bu beyaz olmamış hiç. Yani sarı mı yapsak acaba? Evet evet. <laughs> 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 hey tavşan kovalamaca oynamayacak mıyız? Görmüyor musun Tekir yemek yiyorum. En sevdiğim avuç. Bitiremedin şu avucu iki saattir. Ağaç olduk burada. Sen onu yiyene kadar iki tabak kedim havası yedim ben. <laughs> Aa, sahibimin suyunun içine bir şey düşmüş. Bu ne ya sarı bir şey? Allah Allah. Çok değişik. İçinden alayım da sevinsin. Aa, dur bir dakika. Anam bu ne ya? ya? Çok soğuk bir su ya bu. Aynı zamanda bu sarı şey kabarcık çıkartıyor. Neyse Alsın canım bu böyle. Elle miyim ben bunu? Çok iyi kediydi rahmetli. Lan oğlum kim açık bıraktım? Ay, lan oğlum kim açık bıraktı lan bu suyu? Lan bütün bahçe ne oldu be battı valla bataklığa döndü her taraf. Allah Allah yazık ya tasarruf diye bir şey var valla. Nereden kapanıyor lan bu? Buradan bir yerden kapanıyor olması lazım bunun. Hatice! Oy! Kız Hatice çay demlemedin mi ya? Bakayım. Ay vallahi demlememiş ya Hatice. Çok tembelsin Hatice. Şimdi beni iyi dinle evlat. Bu önemli bir dövüş tekniğidir. Önce kollarını şöyle yavaş yavaş açacaksın. Rakibin bir şaşıracak. Sonra kendine gelemeden onu hipnotize edeceksin. Bir dokunacaksın şöyle tartacaksın rakibini. Ya büyük baba sonra... ne diyorsun ya? Biz kediler daima çok dikkatliyizdir. Oy kafam Ay, birazcık da sakarızdır Ya bu balıklar bunun içine nasıl sığıyorlar Çok merak ediyorum doğrusu. Bunlar ulan, ulan. ulan çok sıkışık Kafa Ondu valla Hmm balık çorbasına bayılırım Ama içine çok az balık koymuşlar Bir tane koymuşlar 6-7 tane koysalar daha güzel olurmuş o Suyundan çok koymuşlar Bunu böyle iç iç bitiremem ki ben Balıkları ne zaman yiyeceğim? Hey pisi pisi. O balığa dokunursan akşama kedi çorbası olursun. <laughs> ben aslında balığa yem veriyordum da. <laughs> ne? Sen kimin mahallesinde kimi alıyorsun be pire torbası? Ulan ben şimdi senin o tek tek yolmaz mıyım lan? Gel buraya bakayım, gel buraya bakayım, kaçma! Bak, lan nereye kayboldun? İşte burada, işte burada, işte burada. Yakalayacağım şimdi, yakalayacağım seni. Nereye kayboluyor bu? Gerçekten kayboluyor, yakalanmıyor. Ne biçim bir kırmızı böcek. İlaçlatın artık şu evi ya. Aa, küçük kuş. Seni şöyle çıtır çıtır yemek. Yani şöyle bir sevmek. Sonra da üstüne ketçap döküp. Yok yok ne diyorum ben anlatarım. Kendine gel Murat. Kendine gel. Ben kuşları severim. Kuşları severim evet evet. Evet, küçük kuş seni şöyle e, çorbanın içine atıp yok yok yani şöyle severek aslında Ulan aslında bu patatesle birlikte çok güzel olur ya ay ama ben kuşları seviyorum ne diyorum ben aman tanrım ne diyorum e, kafa yiyeceğim Oy, anam lan ne oluyor ya Allah Allah rüya mı gördüm nedir kimse gördü mü acaba hey kimse var mı kimse görmemiş iyi bari Hey kuyruk gel buraya diyorum. Hey kuyruk siyah kuyruk gel buraya. Ya, siyah kuyruklu bir kedi mi var? Arkamda siyah bir kedi mi var? Ya, hey, kuyruğunu görüyorum siyah ama Allah Allah. Ben beyaz bir kediyim ama kuyruk siyah nasıl oluyor anlamadım bir türlü. Gel bakalım küçük kuş şimdi yakaladım seni. <laughs> Nereye gitti ya? Uçtu gitti bu tarafa gitti. Ay, öbürü de gitti. Allah Allah. <laughs> evde kimse yok mu? Allah Allah. Baba. Oy anam lan ne oluyor? Seni var ya. Uy <laughs> Bu ses de neydi? Allah Allah. Oy anam o kim lan? Allah Allah o neydi ya öyle? Ulan bir, birisi mi geçti orada? Oy lan oğlum ne tipsiz bir şey lan bu nerede bu? Aynanın arkasında bir yerde olsa gerek. Nerede acaba? Oy anam lan. Oğlum bu kedi girmiş lan evime. Nered, neredesin lan kedi? Bakayım. Oğlum burada kimse yok. O ne ya? Oy lan ne oluyor ya? Allah Allah kim koydu bu taşı buraya? Allah Allah rüya mı Lan taş ediyor lan o, o ne ya Lan Necati şimdi bittin oğlum sen Ulan benim sevgilime göz koymak neymiş göreceksin şimdi birazdan Bekle beni Necati Hoppa oğlum, lan ne yapıyorsun oğlum manyak mısın ya Allah Allah Ulan neyse su da güzelmiş ha Oy Şöyle arkadan sıvışalım Lan nereye gidiyorsun Necati? Lan yine kurtardı paça ya. Gel buraya dedim sana. Gel buraya dedim pis kedi. Lan seni yakalamaz mıyım ben şimdi ya? Oy. Gülmesene oğlum. Canım. <laughs> ne oluyor ya? Valla aşıktan öleceğim şimdi. Düşüp bayılacağım şurada. Bulamıyorum şu mamayı. Şuraya bak. Ekmek kesme tatlısı, kap, kaçak, leğen, tabak, tepsi her şey burada. Eskici dükkanı gibi. Nereye mi koydu acaba? Burada da yok. Anne! Mamamı nereye koydun? Bu ne dağınık kadın ya? Vallahi anlamıyorum ya. Gideceğim başka evin kedisi olacağım artık. Her şey var mama yok. Öğretmenim böyle oluyor mu? Ağaca tırmanma dersine yeterince çalışmamışsın. Geç yerine. Uy <laughs> <laughs> uşağım. Haçan bizim sahip az önce denizden topladı da. Ben daha bunları göz kulak oluyorum. kaçmasınlar diye. Hayır olmaz, olmaz bitmedi, bitmemeli, bitmedi. Kabul etmiyorum, kabul etmiyorum, hayır. Ne var lan bunun içinde bu kadar değerli böyle? Oo o beyler saygılar bu ne ya? Ooo, güzel güzel. Kafam geçti, kafam geçtiğine göre vücudum da geçer. Bakülü almışım be. Neyse yok galiba. Uy! Uy! Anam! Uy! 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 Ulan hiçbir yerde rahat yok bize ya. Değil mi? Hı hı. Ne yapıyorsunuz oğlum? Koçak eder, eve gönder. evime gönderdim. Şu an veriyorum.